Gaziantep Büyükşehir Belediyesi gübre ve kuru peyzaj materyalleri alımı ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemize 4 istekli teklif vermiştir. Sırasıyla okuyorum. 1. Halil Eyüboğlu. 2. Gazi Ağaç Peyzaj Eğitim. 3. Taceddin Güleç. 4. HFM Taahhüt İnşaat Makina. Şimdi sırasıyla teklifleri açıyoruz. Halil Eyüboğlu'nun teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Evet, Halil Eyüboğlu'nun teklifini okuyorum. İhalemiz 9 kısımdan oluştuğu için her bir kısma verilen teklifleri tek tek okuyacağım. Sadece 7. kısma teklif verilmiştir. Teklif tutarı 266.000 TL. Teklifine uygun diyoruz. Şimdi yatay bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Evet, imza beyannamesi, imza sirküleri var. Ticaret sicili bilgileri var. Geçici teminatını nakit yatırmış. Kaç liraydı teklifi?
266 bin lira.
Yeterli. Dolayısıyla yatay bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi ikinci istekliye geçiyoruz. Gazi Ağaç Peyzaj teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Evet. Gazi Ağaç'ın teklifini okuyorum. 1.017.130 lira 50 kuruş. Pardon. Her bir kısma vermiş olduğu teklifi okuyacağım. Birinci kısım için teklifi 124.000. İkinci kısım için teklifi 250.000. Üçüncü kısım için teklifi 16.000. Dördüncü kısım için teklifi 98.000. Beşinci kısım için teklifi 125.000. Altıncı kısım için teklifi 106.800. Yedinci kısım için teklifi 175.000. Sekizinci kısım için teklifi 115.070 lira 50 kuruş. Dokuzuncu kısım için teklifi 7.260 lira olmak üzere toplam teklifi 1.017.130 lira 50 kuruş. Teklifine uygun diyoruz. Şimdi yatay bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Evet, elektronik geçici teminatı var. Yatay bilgi tablosunu kontrol edelim. Evet, yatay bilgi tablosunu okuyorum şimdi. İmza beyannamesi var, imza sirküleri var, vekaletname bilgileri var, ticaret sicili bilgileri var, elektronik geçici teminat bilgileri var. Dolayısıyla diğer kısımlarla ilgili evet, yerli malı belgesi sunulmamıştır. Dolayısıyla yatay bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi üçüncü istekliye geçiyoruz. Taceddin Güleç teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Evet. Taceddin Güleç'in teklifini okuyorum. İkinci kısım için teklifi 221.000. Beşinci kısım için teklifi 199.500. Altıncı kısım için teklifi 78.960 TL olmak üzere toplam teklifi 499.460 TL. Teklifine uygun diyoruz.
Geçici teminatı bir açar mısın? Var. Tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosuna geçiyoruz. Evet, Taceddin Güleç'in yeterli bilgiler tablosunda imza beyannamesi var. İmza beyannamesi var. Geçici teminatı var. Yerli malı belgesi olarak da beyaz mozaik taşa 3-5 santim. Bir de 6. kısım plastik çim sınırlayıcıya yerli malı belgesi olduğuna ilişkin belirtmiş. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. Şimdi dördüncü istekliye geçiyoruz. Son istekli. HFM taahhüt inşaat teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Beşinci kısım için teklifi 162.500, altıncı kısım için teklifi 87.000 olmak üzere toplam teklifi 249.500 TL. Teklifine uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. Evet, yeterli bilgiler tablosunda imza sürükleri var, ticaret sicili bilgileri var, geçici teminatı var, tutarı yeterli. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. Böylece ihalemize teklif veren 4 istekli teklifini başarılı bir şekilde açmış bulunuyoruz ve okumuş bulunuyoruz. Yeterli bilgiler tablosundaki belgeleri var yok yönüyle kontrol etmiş bulunuyoruz. Böylece ihalemizin son yaklaşık maliyetini okuyup bu oturumu sonlandıracağız. İşin yaklaşık maliyeti birinci kısım için 125.000, ikinci kısım için 69.295, üçüncü kısım için 16.500, dördüncü kısım için 19.180, beşinci kısım için 126.000, altıncı kısım için 108.000, yedinci kısım için 188.062, sekizinci kısım için 60.859 lira 37 kuruş, dokuzuncu kısım için 7.300 TL olmak üzere toplam 720.196 lira 37 kuruş olarak hesaplanmıştır. Teşekkürler.